Akşamlar. Özellikle Beşiktaşlılara hayırlı uğurlu olsun diyelim. Serdar Adalı büyük ihtimalle en resmi önünde gidiyor Sayın Serdal Adalı. Elbette ben bundan önceki iki seçimde de Hasan Arat ve Ahmet Nur Çebi'ye karşı Serdar Adalı'yı desteklemiştim ama kazanamamıştı. Ve derdimizi anlatamamıştık yani gelseydi iyi olurdu diye. Şimdi Adalı dördüncü kez girdiği genel kurulda bana göre yiğidin hakkı yiğide verildi. Hayırlı olsun diyelim. Hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için. Bu arada gelenlere de hoş geldin diyorum. Suat Temal, Ferhat Plase, İnkılap Patan. Şöyle Adalı'nın listesini bir belki konuşmakta fayda var. Çünkü arkadaşlar biliyorsun bu genel kurul hani böyle aylarca hazırlanılarak oluşan bir şey değil. Yani birdenbire gelişen olaylar. Serdal Adalı her zaman olduğu gibi taşın altına elini koydu ve kısa bir sürede bir liste yaptı. Kısa bir sürede kulübün içinde bulunduğu durumları öğrenmek, araştırmak, nasıl çözüm buluruz demek, belli bir mali kaynak yaratacak bir ekip bir araya getirmek hiç kolay işler değil. Karşınızda da çok ciddi bir aday var. Yönetim kurulu üyelerine şöyle baktığımızda hani bu yönetim kurulundan nasıl bir şey çıkar diye insanlar merak ediyordur. Şimdi Hakan Daltaban zaten camianın tanıdığı bir insan. Enerji sektöründe uluslararası şirketlerde bazı girişimleri var. İyi bir iş adamı diyelim. Murat Kılıç bilenler bilir, Dilek Grubun yönetim kurulu başkanıdır. Çağatay Albraş'tı galiba. Onu ben pek tanımıyorum. O da yine Sanko'dur, Vestel'dir, bu tür gruplarda görevler yaptı. Şu anda da galiba Sanko'nun CEO'su diye biliyorum. Orhan Özalp, Deutsche Bank'ın, onu zaten biliyorsunuzdur, Türkiye Ülke Müdürü. Aynı zamanda Orta Avrupa ve Balkanlar Yatırım Bankacılığı Müdürü. Yani önemli bir isim. Mustafa Mollaoğlu İhracat yapan şirketlerde üst düzey yöneticilikler yaptı. Türkiye İhracatçılar Meclisi üyesi aynı zamanda bildiğim kadarıyla. Uğur Fora Adalı'nın daha önceki listelerinde de olan matbaa, reklam işleri yapan, bence camiayı da iyi tanıyan önemli bir isim. Kaan Kasacı inşaat, turizm, gıda şeylerde bildiğim kadarıyla lojistik iş yapıyor. Yani depolama, bir yerden bir yere ulaştırma gibi bir iş yapıyor. Merve Öztopaloğlu ki Merve Hanım'ın çok tartışıldığını Beşiktaşlar hatırlayacaktır. Turgay abi kapalı altta tribün kuracağım ne diyorsun? Hepsine cevap vereceğim onların. Hoca kim olacak? Onu da söyleyeceğim. Merve Öztopaloğlu biliyorsunuz yani özellikle Galatasaray lehine attığı tweetlerden dolayı taraftardan büyük tepki aldı. Başka tweetleri de var tepki alan ama Adalı ben güveniyorum. Kendisi anası babası yedi göbek Beşiktaşlıdır gibi bir şey söyledi. Olabilir. Başkan kendi listesini aldığına göre güveniyordur mutlaka. Özkan Arseven de Merve Hanım hukukçu, onu söyleyeyim bu arada. O da yine hukukçu diye biliyorum. Yedek üyeleri zaten şu anda konuşmamıza gerek yok. Zaten 5 aylık bir yönetim bu. Asıl bence Serdar Adalı'nın birinci hedefi bu 5 aylık dönemi uçağın, Kartal'ın yükselmesini sağlayıp 5 ay sonra çok daha güçlü bir yönetimle muhtemelen eğer bu 5 ayı iyi geçirirse muhtemelen rakipsiz bir genel kurulda istediği herkesi listeye alarak belki bugün Hüseyin Yücel'in listesinde olan bazı isimleri de alarak yoluna devam etmek. Detaylandıracağız. Hoca kim olabilir? Adalı'nın bakışı nedir? Sergen Yalçın olur mu? Bu konularda çok yanılmadığımı göreceksiniz. Söyleyeceğim şeyler önemli. Önce şunu söyleyelim. Güzel, güzel bir genel kurul oldu. Hüseyin Yücel'le Serdar Adalı'nın kucaklaşmaları, başarılar dilemesi, genel kurulun sonunda hani Adalı kazandığı belli olduğu zaman Yücel'in gidip tekrar tebrik etmesi, biz Beşiktaş'ın yanındayız demesi, bunlar Hüseyin Yücel'in geleceğe yatırımlarıdır aslında. Yani bu doğru tavırlar Hüseyin Yücel'in gelecekte Beşiktaş Başkanı olabilme ihtimali çok güçlendiren hareketlerdir. Hatta şunu söyleyeyim. Adalı ve ekibi şu 5 aylık dönemi iyi değerlendiremezse Mayıs'ta tekrar Hüseyin Yücel gelebilir. Şimdi ben Serdar Adalı'nın bu görevi hak ettiğini, daha Murat Aksular'la beraber hareket ettiklerinde ki o listede Ahmet Nur Çebi de vardı ilk aday olduğunda Adalı.
Aslında onun bu seçim kaybetme tarihi bence kendi hatasıyla başladı. İlk kongrede Fikret Orman'ın karşısına çıkması gerekiyordu ki biz o tavsiyede bulunduk ama o zaman bir tuzağa düştü. Vay şöyle bir para var, böyle bir şey var, altından kalkamazsın, aman yapma bak geleceğini tehlikeye atarsın falan dediler ki ondan sonra bir daha Adalı doğru zamanda doğru karar veremedi. Seçime girmek girmemek hakkında. Ama bu defa Ahmet Nur Çebi, Aslan Arat'ı gören camia Serdar Adalı'ya ne kadar büyük bir haksızlık yaptığını gördü ve bence yiğidin hakkını yiğide verdiler. Tekrar hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar bir Sergen Yalçın olayı var biliyorsunuz. Ben Sergen Yalçın'ı 16 yaşındayken tanıdım. Sergen Yalçın'ı 16 yaşında tanıdım. Altan Aktil getirmişti. Büyük futbolcu olacak. Sen de izledin U19'da bir röportaj yapalım abi diye. Fotospor'un o zamanlar haber müdürüydüm ya da sorumlu müdürüydüm. Şimdi hangi tam tarih hatırlamıyorum. Evet, geleceğin yıldızı diye haberini yapmıştık. Yani Sergen Yalçın'ı işte 89 2024 35 yıldır tanırım. Sergen 90 yılı, 34 yıl doğru. 90 yıla geldi. 15-16 yaşındaydı. O kadar olmuş mu ya? Sergen 50 yaşında var mı ya? Vay anasını. Ya da 48'i neyse. Arkadaşlar, Sergen Yalçın çok iyi bir teknik adam. Potansiyeline sahip. Çok zeki bir insan. İnsan ilişkileri de iyidir. Futbolculara birçok şeyi anlatmasına gerek, yani ikna etmesine gerek kalmaz. Çünkü futbolcular zaten bu arada sorularınızı okuyorum, görüyorum, hepsine cevap vereceğim. İkna etmesine gerek yoktur. Çünkü Sergen Yalçın işte friki kullanırken mesela şu pozisyondayken şuraya at demez. Gelir atar gösterir, oraya da bırakır 90'a. Onun zaten eski maçlarını mutlaka futbolcular merak eder, izlerler. O zaman Hocaya olan güvenleri katlanır. Sergen Yalçın iyi bir hocadır. Ancak bu dönemde bazı şanssızlıklar yaşandı. Ahmet Nur Çebi bir defa Sergen Yalçın'ın önünü ilk kesen kişidir. Onu söyleyeyim. Bizde heyyam yok. Doğruya doğru. Beşiktaş şampiyon olmuş. Ertesi gün Sergen Yalçın'ın imza atıp o sinerjiyi koruması gereken Ahmet Nur Çebi iki ay kadar şey yaptı. Nedir o? Salladı. 2 ay. Az değil yani. Ve Sergen Yalçın'ın bütün motivasyonu bozulduktan sonra program izleyenler hatırlayacaktır. Beşiktaş'ta tekrar sözleşme yeniledi akşam ben TV 100'deydim galiba. Dedim ki artık bu zoraki bir evliliktir. Bu imzadan Sergen Yalçın'a da Beşiktaş'a da hayır gelmez. Sonuç ortada, gelmedi. Beşiktaş'ı başkanı olan kişilere biz ne dersek diyelim, onlar bildiklerini yapıyorlar. Tecrübeden faydalanmak ya da acaba burada bir tavsiye almam gerekir mi diye düşünmeden gereğini yapıyorlar. Sonları da çok iyi olmuyor. Onu da söyleyeyim. Ben Sergen Yalçın o yediği tokattan sonra diyelim Beşiktaş'tan gelecek tekliflere daha böyle bir mesafeli kalmaya başladığını biliyorum. Sonra televizyon programlarına başladı Sergen Hoca. O televizyon programları sırasında işte birçok açıklaması oldu. Hüseyin Yücel'le görüştü. Serdal Adalı ile görüştü. Birkaç defa da telefonla görüştüler. Ama işte scout ekibi istemem gibi açıklamalar ya da işte ben Ocak'ta gelmem, Mayıs'ta gelirim ya ortalık çok karışık bir şey yapsın, şartlarım var gibi açıklamalar benim bildiğim. Yarın öbür gün net ortaya çıkar ama ben de çok zor yanlarım bu konularda. Benim bildiğim iki başkan adayının da hem Serdar Adalı'nın hem Hüseyin Yücel'in canlarını sıktı. Bunu net söyleyebilirim. Canlarını sıktı. Adalı'nın da kazansaydı Hüseyin Yücel'in de o nedenle Sergen Yalçın'a kabul edebileceği bir teklif sunacaklarını zannetmiyorum. Bence sırf verdikleri söz yerde kalmasın diye teklif edeceklerdir. Ama bu tamamen laf ola beri gele bir teklif olacaktır bence. En azından ben öyle düşünüyorum. Yani ben Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a teknik direktör olacağını şu anda düşünmüyorum. Bana göre yabancı bir isim olacak. Yabancı bir isim olacak. Ve işte biraz evvel bir kardeşim soruyordu. O sorulara tekrar bakalım. Ne diyordu? Dortmund'un scout ekibi geliyor mu? Düşünceniz nedir? Zaten bu scout ekibi ile Serdal Adalı daha önce anlaştığı için onu da Sergen Yalçın'a söylemiş. Konusu da öyle ortaya çıkmıştı. O da hani televizyonda scout ekibi ne yapacak gibi bir açıklama yaptı Sergen Yalçın ki gereksiz bir açıklamaydı. Bunun üzerine Serdal Adalı rahatsız oldu. Tekrar konuştuklarında Sergen Yalçın işte Adalı kendi açıkladığı için rahat söylüyorum. Ya başkan, televizyonda da bir şeyler söylememiz gerekiyor. Yani ben o anlamda söylemedim gibi bir düzeltme yaptı diye biliyorum. Fikret Orman Yücel'i destekledi mi gerçekten? Ben Fikret Orman'ın, hatta Ahmet Nur Çebi'nin, hatta söyleyeyim seçime girmemesi halinde eski başkanların, Demirören'in kongrede bir güçleri olduğunu düşünmüyorum. Belli sayıda kemik oyları vardır ama çok cüzidir. Destekledi, desteklemediği kendisine soranlara söylemiştir ama öyle büyük bir desteğe gerek yok. Zaten arkadaşlar bugün şöyle söyleyeyim. Ben mesela daha çekişmeli bir kongre bekliyordum. Ama bugün Radyo Gol'de bir yayına katıldım. Kongre oy verme işlemi devam ederken öğlen 12.01 gibiydi galiba. Dedim ki genel kurullara ben kaç kişinin katılacağını benim birkaç arkadaşım var. Onları arayarak öğreniyorum. İki tanesi var. Onlar gittiği zaman katılım yüksek oluyor. Bugün de aradım, ikisi de gitmiş dedim. Dolayısıyla ben 7-8 bin üzerinde bir katılım bekliyorum dedim ama 13 bin küsür de beklemiyordum açık söyleyeyim. Yani müthiş bir katılım. 13 bin kişi, birçok ilçenin nüfusunda o kadar seçmen yok. Ama 10 bine yaklaşan her genel kurul katılımı sayısında Adalı'nın araya açacağını herkes biliyordu. Çünkü bütün genel kurullarda Beşiktaş'ta bizim bakış açımız şudur. İlk 5000 kişilik grup geldiğinde bunlar daha böyle statükocu, daha böyle hani yönetime bir şans daha verelim ya da yani çok vahim bir şey yoksa mevcut dönemin devam etmesini isteyen kişilerdir. Ağırlıklı olarak tabii ki.
Artı ne kadar insan gelirse onlar da değişim isteyen insanlardır. Hayır, bu böyle devam etmemeli. Bunlar gitmeli diye gelenlerdir. Şimdi en son genel kurula bir öncekine bakarsak 7-8 bin kişi, burada 13 bin kişi. Bir defa kafadan bir 5 bin kişi. Biz Serdar Adalı'ya haksızlık yaptık. Adamı Beşiktaş için bedel ödemiş, Beşiktaş'a 10 milyon dolar verip geri almamış bir adamı 3 defa seçmedik. Buna rağmen bıkmadı, usanmadı, küsmedi ve geldi. Hele hele Serdar Adalı varken Hasan Arat gibi hiçbir vizyonu da misyonu da olmayan, kulüp tarihinde görülmemiş şekilde bir yılda 100 milyon euro zarar yaratan, hakikaten Beşiktaş'ın üzerinden silindir gibi geçen bir başkanı seçtik. Adalı'yı seçmedik. Bu bizim vefa borcumuzdur diyerek insanlar geldi ve Adalı kazandı resmen açıklanmasına. Ben Serdar Adalı'nın futbolu nasıl yöneteceğini çok iyi biliyorum. Takımın moralini daima yüksek tutacaktır. Orada işlerin, yani kulüpte yaşanan herhangi bir sıkıntı varsa onun Ümraniye'ye yansımaması için çok ciddi tedbirler alacaktır ve onu yansıtmayacaktır. Takım diyecektir ki yani lafla değil, yaptığı icraatlarla diyecektir ki arkadaş işinize bakın. Sahada Beşiktaş formasını ıslatın, gereğini yapın, öbür tarafları bize bırakın. Ay sonu gittiğinizde bankamatiğe hesabınıza paranın yattığını göreceksiniz. Böyle yapar. Prim gereken maçta primini verir. Çok acil bir transfer isteği gelmezse anlaşacağı hocadan devre arası için, ki bence Beşiktaş'ın öyle bir aciliyeti yok transferde. Bu sene şampiyon olması zaten artık imkansız. Avrupa'da da çok büyük bir yol yürüyemez. Ziraat Türkiye Kupası'nda kupa kaldıracağım diye de kalkıp kulübün bu durumdayken 15-20 milyon eurosu harcanmaz 3 adam alacağım diye. Ama işte Masuaku'ya gelen bir teklif var. Totalde bonuslar dahil. Onu kiralayacak takım kümede kalırsa totalde 10 milyon euro gibi para gelecek oradan. Rafa Silva gibi bir oyuncu Serdar Adalı satmaz.
Ama çok iyi bir teklif gelir ve oyuncu da hani ben artık burada mutlu değilim falan derse düşünebilir. Onun dışında Quaresma gibi oyuncular, Rafa Silva gibi oyuncular çok sever Serdar Adalı. Ben Beşiktaş'ın elbette bize anlatılan manzaraya göre konuşuyoruz. Yani kulübün 3 yıllık gelirlerinin artık olmadığını biliyoruz. Ekstra gelirler için bir yılda gün yüzüne çıkacak bir projesi var. 200 milyon euroluk proje. Kemerburgaz'daki villa projesi Adalı'nın. Önce araziyi alacaklar, sonra gereğini yapacaklar. Ama bu arada köprü kredilere ihtiyacı var işte. Kısa vadede 50 milyon euro. Önümüzdeki transfer döneminde kabul edersek orada da bir harcanacak 20-30 milyon euro olacaktır. Yani satılacak oyunculardan bir bölümü gelecektir. Ama yine 50-60 milyon euro gibi bir köprü kredi bulunması gerekiyor. Onu da halledecektir Adalı. Hüseyin Yücel'in de kendi alacağı için acele edeceğini zannetmiyorum. Kendi yaptığı bu sponsorluk anlaşmalarının bir bölümünü en azından futbol dışındaki branşlar için olanlarını, yani salon sporları için, basketbol, handbol, işte tekvando neyse hepsinde onların devam etmeleri yolunda destek verecektir. Ama ağırlıklı sponsorlarını o da Mayıs'a kadar bekletecektir bana göre. Ne olur ne olmaz diye. Velhasıl kelam Serdar Adalı tam olarak istediği yönetimi kuramadı. Bunu çok net söyleyebilirim. Buna zamanı da yoktu. İmkanı da yoktu. İnsanlar Adalı'ya güvenip hani çağrısından balıklama atladılar diyelim. İşin doğrusu bu. Kulüpte şu anda söylenen rakamlar vardı ama ne kadarı doğru, ne kadarı daha iyi, ne kadarı daha kötü bunu ancak mazbataları alıp koltuğa oturunca görecekler. Ben Beşiktaş camiasının son yıllarda yaptığı seçimlerden ilk kez memnunum, söyleyeyim. Fikret Orman'ın 3. seçiminde de onun seçilmemesi gerektiğini düşünenlerdendim. Ahmet Nur Çebi'nin seçilmemesi gerektiğini düşünenlerdendim. Hasan Arat'ın bana soran herkese yayınlarda da çok net söyledim. Görüntüsü var, ses yok dedim. İcraat yapamaz. İnşallah Beşiktaş çok kısa zamanda kurtulur dedim.
Ama o kısa zaman bile ağır hasar verdi. 100 milyon euro arkadaşlar. 100 milyon euro. Hasan Arat'ın deyim yerindeyse yatacak yeri yok yani. Bu camianın kapısından geçecek hali yok. Arıyormuş Candal Tolga işi yayına çıkacağım falan. Hangi yüze çıkacaksın? Nereye çıkacaksın ya? Ne diyeceksin çıkıp da? 100 milyon euro. Beşiktaş'a 1 euro vermemişsin. 100 milyon euro zarar yazdırmışsın. Daha nerede ne konuşacaksın? Bana kumpas kuruldu falan filan. Ya ne kumpası? Sen kaçtın gittin. Velhasıl kelam ben karanlık bir dönemin kapandığını, Beşiktaş'ın aydınlık bir dönemin başladığını düşünüyorum. Serdar Adalı'nın yanında benim rahatsız olduğum birkaç isim var mı? Var. Listesinde de var. Şu genel kurulda çok yakınında gördüğüm, bana göre yani o genel kurulda bile olmaması gereken insanlar var. Adalı da maalesef bu tür hatalar yapıyor. Yüzü yumuşak diyelim. O kişilerin inşallah başkanın etkilenmesi ya da başkanın etkileme anlamında bir etkinlikleri olmaz inşallah. İnşallah sadece bu genel kurula kadar bir görüntü olmuştur bizim rahatsız olduğumuz görüntüler. Çünkü aksi halde insanlar bu kadar basitliği asla kaldıramazlar ve sizi o basit kişilerle birlikte anmaya başlarlar. Bundan sonra ne anlatırsanız anlatın kimse sizi o konuda dinlemez, derler ki ne anlatıyorsun baba ya, sen gittin falancayı getirdin. Yani camiayı her yerde küçülten, adının geçtiği her yerde camiayı küçülten insanları sen getirdin burada gündeme aldın falan dedirtirse kendine yazık etmiş olur. Umarım böyle bir hata yapmaz. Ben Beşiktaş'ın devre arasına kadar Serdar Hoca ile devam edeceğini, bu arada da bir yabancı hocanın anlaşılacağını, o yabancı hocanın da ikinci yarı ile beraber takımda göreve başlayacağına inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi haftalar.